Doku dolaşımı gayet iyi. Uyumluluk da görünmemiş kadar iyi. Hadi bakalım sonunda kapatıyoruz hastayı. Ama arkadaşlar bu nakil. Yani tam olarak yarın belli olacak durumu.
Yarın belli olacak başka şeyler de var. Bugün burada herkes çok iyi iş çıkardı. Hepinizin eline sağlık. Ee, hocam, izniniz olursa eğer hastayı kapatıyorken son dikişleri arkadaşlarımız atabilir mi?
Elbette. Doruk, Demir gelin bakalım. Pişt. Bir fotoğraf mı çekilseydik?
Hadi abi hadi. Ali.
Nazlı. Hadi geç. Evet. Hastanemizin ilk yüz nakli hayırlı olsun.